Yatırımda deneyimin adresi Gedik Yatırım sunar.
Guardiola'dan önce Manchester City bu Manchester City'yi oluşturmak için bir geçiş süreci yaşadı. Bir bocaladı. Çok mesela Woodward'ın dediği gibi çok büyük paralar harcayarak istediklerini alabiliyorlardı onlar. Aldılardı. Santa Cruz'a falan kırk beş milyon euro verdiler.
Evet.
Bugün gençler bilmez Roque Santa Cruz'un kim olduğunu.
Hı hı.
Doğal olarak ama o süreci geçirirken kimdi hocası? Pellegrini'ydi. Kimdi hocası?
Evet. Mancini'ydi.
Mancini'ydi. Doğal olarak yani istenen sürece giden yolda bile o yani ideale ulaşmak için pragmatik çözümlere ihtiyacım var.
Hı hı.
E bu işin de babası Don Carlo Ancelotti'dir.
Ancelotti. Evet.
O yüzden söylüyorum. Peki bu kadar.
Ben o yüzden mesela Zidane'ı istemem United'da. Zidane hocam Paris Saint-Germain'in başına geçsin, hepimiz rahatlayalım peşindeyim ben yani.
O da ayrı bir senaryo.
<laughs>
Ama Zidane haberleri konuşuluyor Manchester United için.
Evet.
Sadece Ralf Rangnick'le olur mu olmaz mı? Çünkü belirleyecek olan o. Neyse Manchester kısmını zaten konuşuruz.
Hı hı. Evet.
İtalya'ya geçelim. İtalya'da bir maç konuşacağız. Genel şampiyonluk yarışını zaten konuşmuştuk. Önümüzdeki haftalarda da konuşacağız. Çünkü haftanın önemli bir maçı Napoli Milan lideri belirledi. Milan bir sıfır kazandı. Napoli yine fırsat tepti. Şunu söyleyeyim, şöyle pas atayım sana.
Ben de ha lütfen.
Milan bu sezon sadece ilk maçta Napoli'ye yenildi. Büyük dediğimiz maçlarda Inter, Juventus, Napoli şimdi Roma, Lazio ve Atalanta'dan e, sadece bir kere Napoli'ye yenildi.
Hı hı. Evet.
Giroud az sayıda gol attı ama gol attığı takımlar Roma, Inter, Kupada Lazio, şimdi de Napoli. Yani büyük maçların takımı Milan, büyük maçların golcüsü Giroud ile Napoli'den liderliği aldı.
Olivier Giroud. Yani şöyle söyleyelim. E, evet.
otuz beş yaşında.
Bu tip adamlardan e, katkıyı alabilmek de çok çok önemlidir. E, Olivier Giroud'un e, ben şeyine dikkat ettim. Hani gol attıktan sonra atmış olduğu depar, o yaşamış olduğu sevinç bile e, maçın içinde ve hatta Milan'ın içinde ne kadar olduğuna dair bir e, göstergeydi.
Sevinçli mi?
Tabii e, orada hep bocalamalar teknik direktörler arasında devam ediyor. Şimdi Salernitana maçı kurtarıcı oldu e, Inter cephesi için. Tam zamanında gelen maçlar vardır ya böyle.
Evet, fikstür şansı oldu.
Hani tam zamanında gelen maçlar vardır ya. Bu maç o maçtı.
Ki Salernitana ters olabilirdi. Milan'a çok ters geldi.
Tabii, tabii. Mesela Inter'de beş sıfır geçti Salernitana'yı enteresan bir şekilde.
Evet.
Ee, dön Roma-Atalanta maçı vardı. İşte bir anda Zaniolo, Tammy Abraham işbirliği e, ve orada Atalanta devre dışı e, kaldı. Mourinho'suz. Mourinho takımın başında yoktu iki maçtır.
Mourinho olmayınca daha iyi.
<laughs> Mourinho olmayınca daha iyi oynuyorlar, kazanıyorlar.
Kazanıyorlar.
Kendisi de öyle bir espri yapmış zaten. Hani bundan sonra takımın başına çıkmayacağım e, diye. Ama e, Milan teknik direktörü Pioli hocam Hani doğru verimi yine almayı becerdi. Ama biz Olivier Giroud üstünden konuşurken ben hala hayranı olduğum adam Hernandez'de durmak istiyorum. Yani
Bu maçta da mı ya?
evet, bu maçta da ya. Niçin biliyor musun? O doksan beşinci dakikada gelişen hücum vardı ya. Yani orada bile e, adamın oyuna dair enerjisi. Hani Ancelotti enerji açığa çıktı dedi ya Real Madrid'de.
Hı hı.
Bu adamın sezon başından beri enerjisi hep bu takımın üstünde. Tamam, Giroud muazzam. Tonali'nin oyuna katkısı çok çok iyiydi. Bak Bennacer'in falan katkıları çok çok iyiydi ama iyi sol bek olmak, en iyi sol bek olmak çok başka. Yani biz iyi ile formda arasındaki şeyi de e, karıştırıyoruz bazen. Avrupa'nın en formda sol beki desen ben gözümü kapatır Milan'dan Hernandez'i seçerim mesela. Formda, iyi değil bakın. En iyisi demiyorum. En formda olanını, oyuna dair en büyük katkıyı yapan bence e, diyorum.
İki tane kırmızı alayım.
Kırmızı verelim hemen şöyle sana, buyur.
Katılıyorum, Hernandez konusunda hiç şey yok tabii ki <clears throat> yeteneklerine ama bu maç çok güzel bir orta saha maçı oldu.
Başka.
<clears throat> Ben de dün Emre Özcan'ı izledim. Ona da selamlar. Çok keyifle izledim. O da aynı noktaya parmak basmış orta saha konusunda. La Gazzetta'da köşe yazısı okumuştum maçın hikayesi. Orada da orta sahaya, zaten maçı izlerken de direkt kafadan orta saha çarpışması belli oluyordu.
Evet.
Pioli de maçtan sonraki analizinde şöyle bir şey söylüyor. Napoli'ye karşı diyor yeteneklerine güvendiğimiz Tonali'yi daha derinde kullandık. Sonra La, Gazette, La Gazzetta dello Sport'ta diyor ki bu cümlenin devamını analiz ederken bunu yapmasının sebebi diyor e, topla yetenekli Napoli orta sahasını, çünkü yani Lobotka ve Fabian önlerinde Zielinski gerçekten topla çok iyiler.
Evet.
Özellikle Fabian, buna bir de ceza alan dışı golleri de var. altı tane gol attılar. Bu Tonali'nin topla beraber daha derinde oynamasının sebebi evet, Napoli orta sahasını hareket ettirmek.
Şöyle alalım derine şöyle. Hı hı. Evet. Üstüne çekmek.
Çünkü yani çünkü yani topun buradaki hareketiyle Napoli orta sahasını da hareket ettirmek.
Almak.
Bu sırada da Kessié ve Bennacer'le birebir oynatıp hem top kaybında hızlı hamle yapma şansını Milan'a getirmek hem de oyuncuları daha rahatsız bir şekilde hareket. Bu hareketler sırasında Tonali'nin o başta bahsettiği meziyetiyle de pas meziyetini kullanıp Junior Messias'ı ve Leao'yu mesela klasik herhangi bir Brahim Diaz'ı falan görmedik burada. Ya da Saelemaekers'ı hani topa ayağını isteyen değil, topa koşacak Leao'yu ve Messias'ı içeride bu derin paslarla koridorlarda topla buluşturmaktı.
Evet.
Milan bu sene klasik bir dört iki üç bir takımı iken ilk defa Serie A'da dört bir iki üç oynadı. Doğal olarak bu da Napoli'den bağımsız, evet, bir Tonali savunma önü, yani direkt İtalyanların dört numarası olarak oynadı.
Bir de Tonali burada efendim. Hı. Evet.
Yani bizim altı olarak bildiğimiz şeyin aslında orijinali olan klasik dört numara gibi oynadı.
Değil. Dört numara.
Bunun da En güzel örneği e, sıcağı sıcağına kitabını da okuduğum için Cruyff'un Guardiola'yı üçlü savunma önünde kullanıp üç stoper önünde Guardiola.
Hı hı.
doksanların başındaki takım.
Beni dinlersen büyük futbolcu olacaksın dedi.
Burada evet o mevzu.
<laughs> Evet.
Çok iyi bir kurgulanmış orta saha, çok iyi eşleşmeler. Fabian'ı da Lobotki'yi de Zielinski. Yani Zielinski'yi o kadar çekti ki kendine. Yani burada top kaybı olsa bile bu top, topu stoperlerin kurması gerekecekti. Çünkü Kessié Fabian'ı, e, Bennacer Lobotka'yı, Zielinski zaten Tonali'ye baskıda.
Serde. Musa'yı
Hani topla etkili olan Napoli savunmasına savunma yaptırıp üstüne bir de birebir eşleştirip hani Bielsa metoduyla top rakibe geçse bile orta saha gücünü kırdı. Burada Pioli'yi de e, tebrik etmek lazım.
bunu niçin yaptı peki? Özellikle Simon Kjaer sakatlığı sonrasında oldukça e, sarsılan savunma bütünlüğündeki zaafları giderebilmek için daha güçlü bir oyun oynadı. Öyle bakmak lazım. Ben zaafımı nasıl gideririm diye önlem almadı. Napoli'yi farklı bir tuzağın içine e, çekti Pioli.
Evet.
Öyle e, ifade edelim.
Bu zaafın üstüne bir de mesela top dedik ya, top Napoli'ye geçti diyelim ama savunmadaki oyuncular topu kurgulamak zorunda kalıyor.
Evet.
Bu kurguda da
Çünkü bunlar öne doğru hareket ettiği için geriye gelirken zaman kaybettiriyor.
tabii bunların hareketiyle oyun kurma ihtimalini ortadan kaldırıyor. Artı top Napoli'ye geçtiği anda baskı yapıyor ve baskıyla Napoli'yi uzuna zorluyor. Uzun oynadığı zaman da Osimhen'i görmek isterken orada iki tane adam vardı Napoli Milan maçında. Kalulu ve Tomori.
Evet.
Özellikle Tomori. Muazzam maç oynadılar.
En iyi maçını oynamış olabilir. Ee,
Büyük ihtimalle İngiltere milli takımının, yani Maguire'ın durumu ortadayken direkt Tomori'yi herkes yazmıştı zaten.
evet.
Muazzam bir maç çıkardılar. Bence Kalulu da öyle ama Tomori çok iyiydi. Osimhen zaten elli beş altmışta falan bakmam lazım. Bir saniye yanlış olmasın.
Şöyle söyleyelim.
Çok erken bir dakikada oyundan çık yani çıkmadı, pardon, yanlış biliyorum.
Yok, şöyle oldu. Osimhen oyundan düştü.
Özür dilerim.
Oyundan düştüğü pozisyonda neydi?
Oyundan düştü diyelim. Yani o kadar oyundan düşmüş ki ben oyundan çıktı gibi değerlendiriyorum.
Yok gibiydi son otuz dakika dediğin gibi.
Evet.
Niçin? Çünkü bir pozisyonda tamamen sinirlerini kontrolünü yitirip e, Milan kalecisi Maignan'la kavga etti.
Benim hatam. Heh. Psikolojik olarak da çok
Ve ondan sonra psikolojik olarak da darmaduman oldu zaten e, Osimhen.
Ha, şunu şununla karıştırıyorum o zaman ben. Onu ekleyeyim. E, altmış yedinci dakikada değişiklik yapıyor ve oyuna giren oyuncular Elif'le Unas.
Evet.
Yani daha hareketli, daha iki yönlü oynayabilecek bu hareket, yani Milan Napoli'yi hareket ettirirken en azından gelip topu da alabilecek oyunculara döndü.
Evet.
Özellikle Elif.
Ki e, hem Elif hem de Unas, özellikle Unas da oyuna girdikten sonra şunu da gördük biz. Bu tip adamların nasıl tehlike yaratabileceğini. Çünkü ne olursa olsun Unas'ın iki tane uzak direğe yollamış olduğu şut var biliyorsun şu köşeden ve baya baya tehlike yarattı Milan kalesi için.
Hı hı.
Geç kalınmış doğru değişiklikler diyebiliriz.
Evet.
<laughs> O şey için yani. Geç kalınmış doğru değişikliklerdi.
Ama ama Pioli evet bu satrancı kazandı.
Pioli mat etti. Yani evet, Ahmet Çakar'a da e, selamlar olsun. Kellerden teknik direktör oluyormuş.
İ- İkisi de ikisi de kel.
<laughs> İkisi de kel çünkü. <laughs> Onu söyleyelim. Hem Spalletti hocam hem de e, Pioli hocam. Kelden de Guardiola'yı da işin içine kattık ve Erik Ten Hag'la beraber.
Yani şimdi
Al sana dört tane adam gibi kel yani.
puan tablosuna bakınca ama arada bir bayağı bir saçlı var Inzaghi.
O başka. <laughs>
Ondan saçlar güzel.
Tamam canım abi, saçlı adamlar her daim var da Zinedine Zidane'ı da dahil edersek bak.
Olur canım, iyi olmaz. Cruyff'un saçlar.
Hatta Vincenzo Italiano'yu dahil edeceğiz.
Evet. Tudor hocamın dökülüyor.
Tudor hocamın gitti zaten. O artık sıfıra vuruyor.
Juric hocam maşallah var.
Juric hocam maşallah var.
Klopp hocamın maşallahı var.
Tabii.
Conte Peru'ya geçti.
Conte şey, o ne, ne deniyor ona?
Protez.
Protez, protez.
Protezli.
Conte protez yani.
Tuchel hocamın da döküldü bayağı. Şapkayla kurtarmaya çalışıyor. Evet. Bu bir, bunu bir ara konuşuruz.
<laughs>
otuz yıllık tecrübesiyle yatırımlarınızı yöneten Gedik Yatırım sundu.